O başardığınızı ben şöyle anlıyorum. Tabii ki sizin dernek binanıza gelmiştim. Orada tabii bunlardan çok daha fazlası vardı. <laughs> Ancak işte sizde daha ilginç hatırası olanların getirebilir misiniz dedim de. Tabii ancak bu kadarını getirme şeyimiz var.
Evet.
Aldığınız ödüllerden görüyoruz. Yani orada da bir daha çok ödülleriniz vardı. Bunlardan bahsedebileceğiniz böyle hatırası olan, ne bileyim sizde iz bırakan, mesela şu tabii bu ödülümüz.
Valla tabii şimdi hepsinin tabii ayrı ayrı o Türkiye birinciliğimiz işte yani evet Türkiye birinciliği, Büyükler Sitede Dal'da Türkiye birincisi olduğumuz ödülümüz.
Hı hı.
Onun yanında Denizli Anadolu Lisesi'nde 17 yıl boyunca çalıştırdık.
Yanındaki
Yine Denizli Anadolu Lisesi Türkiye şampiyonu oldu. Oradan aldığım bir ödül. Onun yanındaki yine ilklerimizden Dans Federasyonu'nda Türkiye birincisi olduk çiftlerde.
şu ödülümüz, evet. Hı hı.
Yine onun bir ödülü. Onun yanındaki yine benim için çok değerli olan Denizli Belediyesi'nin Uluslararası Halk Dansları Festivali'ni başlattığımızdaki ilk ödülümüz 2001 yılında. Hemen yanı başındaki Portekiz'den aldığımız bir ödül.
Portekiz. Hı hı.
Bunun da değeri şu, 3 yıl üst üste davet edildiğimiz bir festivaldi. Yani normal koşullarda bir festivale her ekip, yani ülkeden farklı ekipler çağrılabilir ama aynı ekip iki kere üst üste çağrılmaz. 3 kez çağrıldığımız bir festivaldi. 2 kez katılma da bulunduk. Katıldık o festivale.
Katılma şansında bulunduk.
Şansını bulduk.
Evet, doğru.
Evet, birlikte katıldık, hatta Figen de vardı.
Çünkü çok uzak mesafe olduğu için kolay cesaret edilecek bir festival değil.
Evet.
Festival de büyük bir festival. Bu büyük şanstı. Hem bizim adımıza hem de katılanlar adına.
Pekala, aklıma gelmişken sorayım. O festivallere katılmak kendi imkanlarınızla mı yoksa destek alıyor muydunuz devletten?
Kesinlikle destek almıyoruz. Hiçbir destek, tek bir kuruş destek almadan kendi imkanlarımızla bazen işte bazı firmalardan işte otobüsün bir mazotunu belki karşılanıyor ama onun dışında hiçbir destek almadan kendi başımıza yaptık bugüne
Hı? Kendi imkanlarınızla.
Tamamen gönüllülük
kadar.
Evet, evet. O da büyük bir özveri isteyen bir şey.
esasıyla. <laughs> Tabii tabii.
Yani sonuçta maddiyat da önemli yani.
Evet. Evet.
İnsanlar normalde gezmeye bile gidemiyorken o yıllarda sizler festivallere katılmışsınız.
Hı hı. Tabii.
Harika. Son ödülümüz o da kalmasın isterseniz.
O da çok önemli yine bale, yani bizim bale de var kurslarımızın arasında. İlk defa düzenlenen çocuk bale şenliğinde yine katıldığımız festivalin madalyası, ödülü.
Güzel. Pekala Figen Hanım, sizin tanışmanız nasıl oldu Paho'yla?
Ben üniversite yani evet, değil mi?
16 yıl öncesine bir gidelim.
Doğru, şimdi biraz eski olunca tabii hatırlamakta güçlük çekebiliyor insan. Şöyle, üniversitede de Ankara Üniversitesi'nde okurken halk oyunlarına ilgim vardı, merakım vardı.
Hı hı.
Çünkü halk oyunları bizim kültürümüz, öz değerlerimiz ve bunları da yaşatmamız gerekiyor.
Evet.
Her ne kadar batıya açılıyor olsak da çağdaş Laik bir çizgide yaşamımızı sürdürsek de kendi öz değerlerimize de sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum ve bunu da çocuklarımıza aktarmamız gerektiğini düşünüyorum.
Bakın o vurgulamanız benim için çok önemli.
O düşünceyle
Yani önemsediğim şey yani öz değerler.
evet, evet, kesinlikle, kesinlikle.
Evet, harika.
O yüzden üniversitede başlamıştım halk oyunlarına.
Hı hı.
Tabii daha sonra çalışmaya başlayınca Gaziantep'e tayinim çıkmıştı. Orada o ilk çalışma yıllarımda çok fazla zaman bulamamıştım. Daha sonra tekrar Denizli'ye döndüğümde ailem buradaydı. Bir araştırma yaptım. Denizli'de bu işi kim yapıyor, kim götürüyor? Pamukkale Halk Oyunları Derneği'ydi o zaman, PAHOY. Ve hemen gittim, tanıştım arkadaşlarla ve başladım. O yıldan beri de birlikteyiz.
Hiç ayrılmadık yani o yıldan beri de hem en iyi dostumuz, ailemizin aile olarak da çok birlikteyiz her dakika.
Evet. Evet.
Hem de dernekte birlikteyiz.
Hem de dernekte birlikteyiz. O şekilde devam ediyor.
Yine bana tebrik etmek <laughs> düşüyor. Yani dostluğunuzun devamını diliyorum. Nice yıllara diyorum inşallah.
İnşallah, inşallah. Tabii bu arada ben evlendim, çocuğum oldu. O zaman bekardım. Tabii bir de bunlar da var yani o süreç içerisinde.
Yani o şey süreç benim için çok önemli. Yani biraz evvel de söylemeye çalıştım işte bir hevestir, gelir geçer ama siz yani 16 yıldır halen halk oyunları ile iç içesiniz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gerçekten çok güzel bir davranış biçimi.